Kürtçe birleşik bir kelime deng ses, bej söyle fiilinden birleşir. Sese anlam veren kişi demektir. Sesi eğip bükebilme kabiliyetine sahiptir. Ses sanatları yapar. Ona ses sanatçısı diyeceğiz belki. Ama çıplak sesiyle enstrümansız dile getirdiği şey Kürt sözlü edebiyatıdır. Ve bazen karşımıza masal anlatıcısı, bazen aşık, bazen ozan, bazen bir sözlü tarih, sözlü edebiyat anlatıcısı olarak çıkar karşımıza. Konusu acıdır. Aşk, ölüm, hasret acısı ve her sözlü edebiyatta görüldüğü üzere kahramanlık öyküleridir. Efendim, aslında biz Dengbêj'i tanıyoruz. Anadolu'daki aşık ve ozandır. İşini yaptığı yer böyle bir yerdir. Burası köy odası, bey odası, köy misafirhanesidir. Bir akil insan kanaat önderinin evidir. Ya da onun finanse ettiği ortak kullanım alanı. Önceden izin almaksızın gelip toplanabildiğimiz, çeşitli aktiviteler yaptığımız yer. Kadınlı erkekli olabileceği gibi sadece kadınlar ya da sadece erkeklerle toplanabilir. Bazen uzun kış gecesi masal ve maceradır anlatılan, bazen bir boşanma, bazen bir aşkın ilanı, bazen bir kızın istemesi ya da nikahı gerçekleşir belki burada. Ama bazen ölüm kokar yas evidir burası ve çoğunlukla bizler burada toplumsal anlaşmazlıklarımızı çözmek için buluşuruz. Dengbêj'in işi burada gördüğünü an içerisinde müzik yoluyla tarihe not düşürmek. Ve bu şekilde de sözlü edebiyatın oluşmasını sağlamak.